Zalimler dursa da karşı, Rabbim Allah diyeceğim. Söyleyip tekbiri marşı, Rabbim Allah diyeceğim. Söyleyip tekbiri marşı, Rabbim Allah diyeceğim. İman dolu bendesine, koşarım hakkın sesine. Dünyalar dönse tersine, Rabbim Allah diyeceğim. Dünyalar dönse tersine, Rabbim Allah diyeceğim. Odur dost, odur bana yar, duysun beni genç ihtiyar. Kanat vurup diyar diyar, Rabbim Allah diyeceğim. Kanat vurup diyar diyar, Rabbim Allah diyeceğim. Bütün devler kursa pusu, avucumda kaynasa su, gelse zalimler ordusu, Rabbim Allah diyeceğim. Gelse zalimler ordusu, Rabbim Allah diyeceğim. Başıma biçseler paha, hedef etseler silaha, ey gül bir daha bir daha, Rabbim Allah diyeceğim. Ey gül bir daha bir daha, Rabbim Allah diyeceğim. Kanlı oklar yürek delse, altından lavlar yükselse, zalimler hep karşı gelse, Rabbim Allah diyeceğim. Zalimler hep karşı gelse, Rabbim Allah diyeceğim. Bu can bu ten kimden sana, atma sözümü yabana, gambazlasan da babana, Rabbim Allah diyeceğim. Başka değil hak yolu bu, İbrahim İshak yolu bu, gönüllerin en ak yolu bu, Rabbim Allah diyeceğim. Yerde gökte tektir ilah, neyimedir vezir ve şah, ömür boyu akşam sabah, Rabbim Allah diyeceğim. Ömür boyu akşam sabah, Rabbim Allah diyeceğim. Allahu Ekber.